Günaydın.
Günaydın.
Al sen tanıt.
Bugün ben iki tane Christmas calendar var bende. Bu hem de çizgi filmi var bunun.
O ne olduğunu söyle.
Hem de
Tamam.
bu. Bu Santa Claus hem de bu Peppa Pig. Şimdi önce ben Peppa Pig açacağım.
Söyle önce bunun içinden ne çıkıyor?
Hem de bunun içinde kitap var.
Hı.
Önce bunu açacağım. Şimdi önce göstereceğim. Bu önü, bu da arkası. These are paper!
Evet, çok güzel kitaplar var.
<laughs> And it's mini! Ah.
Kitabın başlığı neymiş?
<sighs> Okay. Oh, the cold winter winter day.
Hı.
Cold winter day.
Evet. Birincisi Cold Winter Day'miş.
And look at the back.
Yarın bir tane daha açacağız, tamam mı? Onu bugün okuruz yatarken.
<laughs> Hem de baksana.
Tamam.
Şimdi ben yemeğimi bitirdim. Şimdi baba. Şimdi arkasında bu var. Ben hiç bilmiyorum bu ne. Ne?
Oku üzerine ne yazıyor?
I think you have to cut it out.
Evet ve bir yere asman gerekiyor.
Oh yeah, like the thing that Miss Alice gave me.
Hı.
She gave me this. It's a Christmas one.
Orada Santa This Way Please yazıyor.
Oh. Okay, so we'll just
Birincisini açıyoruz.
açıyoruz.
Ve içerisinden
Ama zor.
küçük küçük çikolatalar çıkıyor. Açması da çok zor.
Ben yapabilirim.
Yapabilir misin?
You just need to place your finger in there, but it won't work.
Aa, öyle yapma. Dur dur, ben senin için keseyim, dur. Bir dakika.
Okay. Almost got it. Yeah!
Kız ne zormuş.
Biliyorum. Oh! There we go.
Geçen senekiler bu kadar zor değildi.
Whoa!
What's this?
Bilmem.
Oh, it's a reindeer head.
Geyik kafası mı?
I don't understand which way it's meant to be.
Bakayım.
Which way is it meant to be?
Ver bakayım. Şöyle. Ver elime.
Oh. Okay.
Böyle.
Thank you. This is good.
Güzel mi? <laughs> Bir tane de ben alacağım kendime takvim. Geç kaldım gerçi biraz da.
Okay.
Bunları bitirdim ben. Paketledim. Bugün götürüyorum. Kalanları da oraya koydum. Şimdi okula gideceğiz. Bugün hayret erken erken çıktık. Takılıyoruz şimdi. Deniz almaya gidiyorum şimdi. Kendimi aşırı yorgun hissediyorum. Bir süpürge tuttum sadece eve. Ondan sonra yani uzandım biraz. Hastalığı da tam atlatamadım açıkçası. Şimdi Deniz almaya gideyim. Ondan sonra eve geleceğim ve kek yapacağız Deniz'le bakalım. Muffin yapacağız daha doğrusu. Arabaya bir şey takmışlar. Yeni fark ettim. Kullanmaya başlayınca fark ettim de. Önden binmedim çünkü. Dur bakayım ne koymuşlar. Aa, neymiş bu? Reklam. Ha, Freedom Demo. Ne şey mi var? İsyan var galiba. <laughs> Yanlış mı okuyorum? Sanırım isyan var. Güzel ışıkları yakmışlar. Ay çok güzel görünüyor.
I know.
Değil mi?
I wonder why.
Kızım güzel görünsün diye. Neden sence? Bunları süsleri neden koydular? Güzel görünsün diye. Çok tatlısınız. Heh, öyle patlatırsan aşağıdan düşer. Cadı. Buraya ilk geldiğim zamanlarda bir hafta daha olmamıştı herhalde. Evinde kaldığım aile işte muffin yapmamı söylemişti bana. Ben de hiç hayatımda muffin yapmadım. Bana bir tarif verdi. Çok iyi hatırlıyorum. Jamie Oliver'ın kitabıydı. Ama o zaman tarifi yazmadım. Salak gibi. Keşke yazsaydım. Tarifi verdi bana işte. Buradan dedi işte yapacaksın. Malzemeler burada. Çok fazla hatırlamıyorum malzemelerini ama herhalde bunlar vardı içeriğinde diye tahmin ediyorum. İnşallah yanılmıyorumdur. Deneyeceğiz bakalım. İnşallah o günkü gibi güzel olur. Muhteşemdi yani. Tarif tam böyle tutmuştu. Şöyle şu kadar 12 kişilik bir muffin kalıbında 2 dakikada bitti yani bütün muffinler o zaman. Bakalım ben de deneyeceğim şimdi. Hep beraber deneyelim bakalım nasıl olacak. Malzemeleri çıkarttım aklımda olanları.
Biraz da tahmin yürüterek aslında yaptım. Şurada yumurtalarım var. Yumurtalar 3 tane olacak. Çıkartmadım daha. Şurada çilek reçelim var. Geçen yaz çilek toplamıştık. Onlardan reçel yapmıştım. Çok fazla reçel de yiyemiyoruz biz. Dedim hani en azından bununla değerlensin. Şöyle bir yağım var ama bu kadar yağdan emin değilim açıkçası. Daha da azını kullanabilirim. Bir düşüneceğim onu. Kabartma tozum var. Biraz vanilyam var. Yumurtalarım çünkü çok büyük, çok böyle vanilya kokusunu alsın istiyorum. Kakaom var şöyle ve unum var. Malzemeler bu kadar. İnşallah doğru tuttururum. Bakalım. Öncelikle yumurtalarımı kıracağım. Şeker kullanmıyorum çünkü reçel bayağı bir şekerli. Ve o zaman aşırı derecede reçel kullanmıştık. Bayağı reçel vardı. O yüzden ekstradan da şeker kullanmayacağım. Şimdi bunları çırpmam gerekiyor. Düğüm olmuş. Nasıl olmuş bu ya? Bu arada akşam yemek yapmıyorum. Çünkü bugün Orhan dükkandan fish and chips yapıp getirecek. Çok fazla çırpmadım. O zaman da fazla çırptığımı hatırlamıyorum. Bu arada tarifi yapalı yani 12 yıl falan oldu. O yüzden çok iyi hatırlayamıyorum. Şimdi reçeli koyacağım. Şu an o yüzden ölçüsüz yapıyorum. Kafama göre takılacağım. Reçellerim de çok taneli bu arada. İnşallah çırparken şey yapar yani. Yeterli mi acaba? Şu kadar kaldı. Yeterli olur diye düşünüyorum. Şunu da bir şöyle bir çırpacağım. Sonra yağımı ekliyorum. Hepsini eklemeyeceğim galiba. Ya da ekliyorum. Hepsini ekleyeceğim.
Bunlar da tamam. Geriye ne kaldı? Un, kakao, vanilya ve kabartma tozu kaldı. Kurular kaldı şimdi. Kuruları da şöyle elekten geçireceğim. Aslında şunu ölçmek istiyorum. Yani yazılan ne kadar koyduğumu bileyim. Şöyle bir tasım var. Ben kabartma tozunu da katacağım bunun içerisine. Vanilyayı da ve kakaoyu da katacağım. Şöyle bir kaşık katacağım kakaoyu. Çok acı acı olsun da istemiyorum açıkçası. Hepsini bir güzel şöyle eliyorum. Karışsınlar diye birbirlerine. Görünüyor mu bu arada? Ben sizi biraz yakın alayım. Evet. Daha iyi mi?
Mommy, I actually want to help you.
Ne?
I actually want to help you with this table.
<laughs> Ben bitirdim. Sen de şey yap o zaman. Kaplara koyarsın, olur mu?
That's it.
Yeah.
I want to do more than that.
Şunu çırpacağım, bitecek ondan sonra. Sen bulaşıkları kaldır bence. Al şunu bulaşık makinesine at.
I was going to do that.
<laughs> Çırp o zaman.
No.
Çırpabilir misin? Çırpamaz mısın? Ne yapacağız ya? Başka yapacak bir şey kalmadı ki.
Yep.
Evet. Şekeri güzel. Hayır annem dur kız, düşeceksin.
Can I eat the rest?
Yok, ben bütün hepsini kullanacağım.
No, I'm going to eat the ones that you can't, that you leave in here.
Aşkım benim, çiğ yumurta ya bu, o kadar fazla yenmez.
I'm only going to eat some.
Tamam tamam tamam.
Yay!
Hayır. Deniz, çiğ yumurta iyi bir şey değil biliyor musun? Sadece tadına bakman için verdim ben sana zaten. Evet, bu kadardı. Şimdi kalıplara yerleştireceğiz.
Here we go.
Sonra fırınlayacağız. Hadi bakalım. Yerleştir.
Oops.
12 tane çıkar mı bilmiyorum. Yalnız Deniz emin değilim. Aferin.
How about I give them to you and you place them?
Olur. Ver. İstersen ben açayım, sen sok.
Okay.
Al. Bir.
And this.
Tamam, sen bunu al da dur. Yeter bence o. Dur dur. Hayır, orasını kullanmıyorum anneciğim. Gerek yok yani.
I do.
Gerek yok annem.
That was a good one.
Hı hı, damlamadı. Dur bakayım. Çekil annem bir. Ya var ya, her <laughs> fırsatta yiyorsun Deniz.
Mm-hmm. It's too good, I can't stop.
Hı. Hı, çok mu koydum acaba? Şimdi bunları fırınlayacağım. 20 ya da 15 dakikada falan hazır tahmini.
Hadi.
Orhan bize fish and chips yapmış. Oh oh oh.
Şimdi kendi elimle yaptığım için problem yok. Yani kendi elimi kullanabilirim.
Yani kalamar da yapmış. Deniz bayılır. Sos da getirdin mi?
Getirdim bunu.
Yok yok, sönmedi. Ne yapayım, pişip pişmediğini anlayamadım bir türlü. Işığı da yok.
Neyin ışığı yok? Onun da mı ışığı yok?
Şimdi fırınımın ışığı patladı ya yine.
Ben de alayım biraz.
Muffinler pişti. Yumuşak bayağı. Gel tabağa koyalım gel.
No, thank you.
Bir bak bakalım tadına.
Oh.
Sıcak.
Maybe later. When it cools down.
Bir şey de birazcık dur bak, benimkinden birazcık vereyim. Bir bak tadına. Al bakalım.
Mmm. Oh, they're good, good.
Güzel mi? Beğendin mi?
Mm-hmm.
Demek ki tuttu tarif. Güzel oldu. Yumuşak da bayağı iyi.
Mm-hmm.
Ben sevdim. Herkese uzun bir aradan sonra tekrardan selamlar. <clears throat> Ben uyuyakalmışım. Şu an saat 1'e geliyor.
Deniz'i yatırırken saat 7'de yatıyor normalde Deniz. Ve ben uyuyakalmışım Deniz'le beraber. Bugünlük de bu kadar olsun. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Başka videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.